Liberal demokrasiler aynı zamanda hukuk devleti e, prensibi çerçevesinde işlerler. Hukuk devleti yönetilenler olduğu kadar yönetenlerin de hesap verir olduğu sistemlerin adıdır. Bu sistemlerde e, yöneticiler hakkında hukuk çerçevesinde delillere dayalı, somut delillere dayalı eğer bir takım ithamlar var ise bunların mutlak surette soruşturulması, üzerine gidilmesi gerekir. Bu çerçevede on yedi Aralık ve yirmi beş Aralık'ta başlatılan soruşturmaların bir yapılanma, paralel yapı adı verilen devlet içerisindeki bir otonom yapı tarafından e, yapıldığını ileri sürerek e, bunları dağıtma, engelleme amacıyla <clears throat> savcıların yer değiştirilmesi, hakimlerin yer değiştirilmesi, polislerin e, görevlerinden alınıp uzaklaştırılması uygulamasını ben sağlıklı bulmuyorum. Bence burada ilk yapılması gereken şey bu iddiaların, bu e, soruşturmaların üzerine kararlılıkla gidilmesi, önündeki bütün engellerin kaldırılmasıdır. Bundan sonraki adımda ancak biz e, yargı içerisinde, yargı bürokrasisinde veya devletin diğer kademelerinde anayasadan emir almayıp bir başka yerden, bir başka merkezden, hükümetin iddia ettiği gibi e, işte bir cemaat yapılanması olup da e, bir başka noktadan emir alan bir yapılanmanın olup olmadığını araştırmamız e, gerekir. Ama öncelikle yapılması gereken şey ortaya konan delillere bakmaktır. Bence davanın içeriğine bakmaktır. E, Adalet Bakanımızın e, yakın zamanda Haşim Kılıç'ın niyet okumaması gerektiğini söylemişti. Aynı şey e, Sayın Adalet Bakanı'na da söylenebilir. E, savcıların niyetini okumaması gerekir. E, ortaya konan delillere bakılması gerekir. Öncelikle bu davalar sonuca ulaştırılmalıdır ve sonrasında da ciddi bir şekilde e, devlet içerisinde e, illegal yapılanmalar olup olmadığı araştırılmalıdır.